Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte şimdiki maçımızda Dev İskelet var. Ejderha, Prens var arkadaşlar. Bir de iskeletler ordusu var. İskelet ordusu yani. Bakalım karşı tarafın atak yapmasını bekliyoruz. Sabır önemli arkadaşlar. Hatta bakalım adamın ismi Am Duvan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu İngilizce konuşuyor. Anlamıyorum ben İngilizceden. Neyse. Kaç kupaymış arkadaşlar? 953 kupa. Kozlarımızı belli etmeyeceğiz arkadaşlar. Şu an iskelet ordusuna saldık. İskelet ordusuna saldık. Beklemede kalıyoruz arkadaşlar. Tekrar hiçbir şey yapamadı arkadaşlar. Goblin saldı. Vampir pardon arkadaşlar. Şimdi biz ejderha saldık.
Sağ taraftan
Sağ taraftan düşecek arkadaşlar. Bakalım. İnşallah bu kupayı alabiliriz. Sağ taraftan da geliyorlar. Soldaki aşağı indi zaten. Sağdaki de aşağı indi. Şu an kupa sayısı 0-0. Beraberlikteyiz arkadaşlar.
Bizi daha fazla hasar verdik.
Biz daha fazla hasar verdik arkadaşlar sağ taraftaki kuleye. Daha bize hiçbir şekilde hasar veremediler diyecektim. Sağ taraftakini aşağı inecekler herhalde. Biraz. Pekka geliyor. İskelet ordusuna karşı Pekka dayanamadı. Goblin fıçısını saldı arkadaşlar. O da bir şey yapamadı. Kuleyi aldık arkadaşlar bu arada.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Devam. Pekka'yı saldık arkadaşlar. Ve arkadan Pekka'yı saldı bize. Biz de onlara karşılık Valkyrie'yi saldık arkadaşlar. Bu arada çatışma çok sıkıntılı oluyor. Baya bir çatışma çıkıyor. Ejderha sol taraftan saldık. İskelet ordusu saldı arkadaşlar ejderhaya. Ama ejderha bir şey yapamadı. Evet. İskelet ordusu bir şey yapamadı ejderhaya.
Kule verdik ama üç aldı.
Kule verdik ama 3 aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Gizli silahımızı saklayız da biraz gerek.
Devam. Gizli silahımız saklı ejderha iskelet var arkadaşlar elimizde. Gizli silahımızı dev iskeletle karşılık vereceğiz.
Sana gitti.
Ve hatta saldık.
Arkasını domuz
Arkasına domuz binicisi attık arkadaşlar. Ve inşallah tutmaya çalışıyor ama başaramayacak arkadaşlar.
tutmaya çalışıyor ama başaramayacak.
Ve onda aldık sayılır.
Alacağız. O kule bitti. Oyunu biz kazandık.
O kule bize zaten oyunu biz kazandık ve 2 kupa kazandık.
İki kupa bir kupa.
31 kupa arkadaşlar. Artı 2 kral tacı kazandık. Tacı kazandık. Ve 6-9 altın ve ödül olarak da bir kasa kazandık.
Arkadaşlar için teşekkür ederim.
Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hatta bir daha oynuyorum. Ve savaşa girdim. Bu arada Çinli çıktı karşımıza. Çinli'den hiç hoşlanmam. 4 5 ne diyor ona arkadaşlar? 950 kupa var arkadaşlar. Çinli. Ejderha sattık bu arada arkadaşlar. O bize sağ taraftan tutacak arkadaşlar. Prens aldı arkadaşlar. Prense karşılık dev iskeletimizi aldık.
Aslında da Valkyrie
İskelet ordusuna karşı Valkyrie saldık arkadaşlar.
O kuleyi aldı.
O kuleyi aldık arkadaşlar. Bombacı saldı ama bir bok başaramayacak arkadaşlar. Kendisi öldü arkadaşlar. Gördün arkadaşlar.
Kule bizde sayılır. Biz artıdayız. Adam bize vuramadı.
Kule bizde zaten adam bizi öldüremez. Bu arada iskelet ordusu aldık. Adama göz adama bu bok olmadı. Türklerin karşısında Çinliler kimmiş arkadaşlar Allah aşkına? Çinliler kimmiş ya?
Bakalım hangisini tutacaklardır.
Bakalım hangisini tutacaklar arkadaşlar. Prensi mi? Neydi onun adı? Domuz binicisini tutacaklar bilmiyorum arkadaşlar.
Bunlar kimmiş? İki tanesini de aldık sayılır.
Bunlar kimmiş ki iki tanesini aldık. İkisi de gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kupa bizde.
Üçüncüsünü de alacağız şimdi.
İkincisini de alacağız şimdi arkadaşlar. Domuz binicisine karşı iskeleti saldım.
Ok atacak galiba diyecektim. Bomba patladı.
Bomba attı arkadaşlar. Neyse.
Hadi
Biz tutarız onu. Sıkıntı yok arkadaşlar. O da inecek zaten, az kaldı.
Arkasını destekliyor. Sıkıştırma.
Arkasını destekliyor, sıkıştırınca arkadaşlar karşıdaki rakip. Çin gerizekalısı. Domuz binicisini saldı ve biz de milyonları saldık.
Savaş attım. Üçünü birden uçtu.
Valkür'ü attık. Üçünü birden aşağı indirdik arkadaşlar.
Şimdi sağ yapalım.
Şimdi sağ kulüyü saldırı yapacağız. Saldırı yapacağız arkadaşlar. Saldırı yapacağız sonra aldık.
Bir kule bile vermeyiz.
Bir kilo bile vermedik.
Demek 3 alırız.
Bir kilo bile vermeyiz ama 3 alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok yani.
Alırım 3 alırız.
Ve ani ölüm yaklaşıyor. Alamayacak arkadaşlar. Ani ölüm gelmedi. Maç bitti arkadaşlar. Kazandık ilk kupayla. Bir kupa vermedik. Bu videomu seyrederseniz bizi bana abone olmayı unutmazsınız. Çok mutlu ederiz. Çok mutlu ederiz.
Oynamayı öğretmeni istiyorsanız.
Oynamayı öğretmemi istiyorsanız bana abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Aşağıdaki açıklama kısmında da linkleri paylaşacağım. Orada da bizi destek olmayı unutmayın. İyi seyirler.